Davete uydum Rabbim, Mekke'ye gider yolum. Binlerce şükür ettim, kurbandır sana kul.
Ey insanlar! Allah birdir ve hepiniz onun kulusunuz. Allahü Teala'nın varlığını ve birliğinin ilan edildiği ve son noktanın koyduğu yerdir Arafat. Kabe bütün peygamberler tarafından tavaf edilmiştir. Bu beldeler mübarek beldelerdir. Bu yerler Allahu Teala'nın mübarek kıldığı beldelerdir. Bu beldeler insanların kardeş ilan edildiği yerdir. İşte hepimizin, buyurun hep beraber, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kardeş ilan edildiği yerdir burası. Burada cenneti paylaşmaya aday olan insanlar var. Burada cennette beraber olacak olan Allah'a iman etmiş, Resulüne teslim olmuş, amentüye, amentü esaslarına, amenna ve saddakna demiş Müslümanlar var. Hiçbirimizin birbirimizden üstünlüğü yoktur. Üstünlük yalnız ve yalnız takvadadır. Üstünlük Allah korkusundadır. Üstünlük Allah'a daha güzel kul olabilmektedir. Ey Müslümanlar! Yine burada Allahu Teala'nın bizler için Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam aracılığıyla bildirdiği kadınlar size emanettir. Nasıl ki her şeyden sorulacağınız gibi Allah size kadınlardan da soracak. Onlara nasıl yapın, muamele eylediniz? O emanetlere sahip çıktınız mı çıkmadınız mı diye Allah Celle Celaluhu bizlere soracak. Buralar sadece Adem Aleyhisselam'ın ya da Havva anamızın affedildiği yer değildir. Burası hem babamızın hem de annemizin affedildiği yerdir. Ve biz de diyoruz ki ya Rabbi, Adem babamızdan payımıza düşeni almaya geldik ya Rabbi. Havva anamızdan payımıza düşeni almaya geldik ya Rabbi. Biz duyduk günah işledik Allah'ım. Duyduk namazı terk ettik ya Rabbi. Ahzab ve Nur suresinde örtün dedin, örtünmedik ya Rabbi. Sabah namazına koşun dedik, koşmadık. Duyduk içki içtik, duyduk kumar oynadık, duyduk zina yaptık. Duyduk bütün haramların içerisinde daldık. Ama ya Rabbi biz buraya Müslüman olarak geldik Allah'ım. Biz buraya seni bilerek geldik ya Rabbi. Ve Arafat Dağı'nda tekrar söylüyoruz ki buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Varsın Allah'ım. Birsin Allah'ım. İnandım ya Rabbi. Yaratan sensin Allah'ım. Yaşatan sensin ya Rabbi. Öldürecek olan, hesaba çekecek olan, mahşerin sahibi, kıyametin sahibi sensin ya Rabbi. Yalnız ve yalnız sensin Allah'ım.
Topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Toprak üstündeyiz Allah'ım. Beş yıldızlı otelleri bıraktık Allah'ım. Taşlar üzerindeyiz. Yatacağımız toprak annemizi burada koklamaya geldik ya Rabbi. Affına geldik Allah'ım. Mağfına geldik ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affa fa'fu anna ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni de affeyle diye dua etmeye geldik ya Rabbi. Eğer bir yerde dua kabul olacaksa işte o duaların kabul olacağı yer burasıdır ya Rabbi. Eğer bir yerde nazımız sana geçecekse işte orası burasıdır ya Rabbi. Ya Rabbi nazımızla geldik Allah'ım. İsyanımızla kusurumuzla geldik. Ama sana inandık ya Rabbi. Biz sana Allah dedik ya Rabbi. Biz sana Rahman dedik. Biz sana Rahim dedik. Sen merhametlerin en merhametlisin. Bundan dolayıdır ki وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında adeta pervaneler gibi dönmeye geldik ya Rabbi. Onun şefaatine bizleri nail eyle. Müslümanlara birlik dirlik ihsan eyle ya Rabbi. Vatanımızı yurdumuzu böldürtme Allah'ım. Ezanımızı dindirtme ya Rabbi. Bayrağımızı indirtme Allah'ım. Müslümanların gönüllerini tevhid akidesinde birlikte beraberlikte bir araya getir ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi evlatlarımızı iman ile Kuran ile yetiştirmeyi nasip eyle. Şeytanın şerrinden, nefsin şerrinden ve bütün yaratmış olduğu şeylerin şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi burada Arafat'ında Muhammed'in veda hutbesi irade ettiği yerde birleştirdiğin gibi cennetinde de bir araya getir Allah'ım. Günahlarımızı affederek geri çevir ya Rabbi. Amin, amin. Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.